Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Yaza Fit Gear serisinin üçüncü bölümündeyiz ve bu bölümde omuz kaslarını nasıl geliştirebilirsiniz, daha da çok ekipmansız bir şekilde nasıl geliştirebilirsiniz ve büyütebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Öncelikle ev şartlarında geliştirebileceğimiz en kolay kısmı ön omuz kesinlikle. Yani calisthenics yaparak veya hiçbir ekipmana ihtiyaç duymadan ön omuzu sağlam bir şekilde geliştirebiliriz. Vereceğim iki üç hareket var. Bunları ön omuz için yapabilirsiniz ki büyük ihtimal yapıyor da olabilirsiniz. Bunlardan en kolay şınav hareketi olacaktır. Şınav hareketini normal bir şekilde yaptığınızda ön omuz zaten aktif oluyor. Tabi bunu biraz daha değiştirerek daha çok ön omuza yönelik yapabilirsiniz. Bu da pseudo push-up hareketi olacak. Yani pseudo push-up hareketinde biraz daha ön omuza yönelik çalışabiliyoruz. Göğüste çalışıyor, arka kolda çalışıyor. Ancak burada ön omuz ciddi şekilde kendine yük alıyor. Bu biraz daha zor hareket. Yani o yüzden seviyenize göre ayarlamanız gerekecektir. Aynı zamanda pseudo push-up'ta ne kadar kolları geriye alırsak o kadar ön omuza daha çok yük binecektir. Bu yüzden başlangıçta işte kolları biraz daha yakın koyabilirsiniz. Baktığınız kolay gelmeye başladı. Zamanla bu şekilde daha arkaya götürerek ön omuza daha çok yük bindirebilirsiniz. Üçüncü hareketimiz ise pike push-up olacak. Pike push-up'ta ev şartlarında ve yaklaşık olarak yeni başlayan bir iki ay spor yapan birisi için güzel hareketlerden birisi. Tekniği doğru uygulamanız gerekiyor bu harekette. Yani tekniği şöyle olmalı. Şimdi pike push-up'ı biz bu şekilde de yapabiliriz. Aynı şekilde mesela dumbbell press salonda yapılıyor ya. Bu şekilde de yapılabilir. Bu şekilde de yapılabilir. Ancak bu şekilde yapmak çok daha kolaylaştırıyor hareketi ve yükün daha fazla dağılmasına sebebiyet veriyor. Bizim burada amacımız tamamen yükü ön omuza tutmak. Bu yüzden de yapacağımız şey kolları, dirsekleri yani çok içte tutmak olacaktır. Bu şekilde pike push-up yapmak olacaktır ki şu an zaten videoda görüyorsunuzdur. Şimdi geçelim yan omuza, gerçekten evde sıkıntılı yerlerden birisi. Yan omuz için şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tabii ki de ekipmansız şöyle şöyle yaparak omuzu geliştiremeyiz. Zaten bu videoda da gidip dumbbell alın falan filan alın demiyorum. Ancak ekipman olmasa bile yani herkesin ulaşabileceği şeyler var. Bunlar ne? Su şişesi ve poşet. Ee, şimdi dostlarım su şişesi alıyorsunuz. Bu beş litrede olabilir, bir litrede olabilir. Sizin seviyenize göre değişecektir. Ee, verdiğim tekrarlara yönelik videonun sonunda yani program vereceğim. O tekrar ve setleri yapabilecek kiloyu seçmeniz gerekiyor. Bunu da zaten deneyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi dostlarım bunun içine su dolduruyorsunuz. İsterseniz toprak, çimento falan da doldurabilirsiniz. Daha bir ağır olur yani bir buçuk litre çimento doldurduğunuzda bayağı beş kilo falan bile olabilir. Yani tam tartmadım ama bayağı bir ağırlaşır. Bu videoda mesela iki adet bir buçuk litrelik su şişesi kullanacağım. Başlangıç için e, bu küçük kas gruplarını çalıştırmak için bu gayet yeterli olacaktır.
Zamanla baktığınız artık kolaylaştı. Daha büyük poşet alabilirsiniz. Daha fazla su koyabilirsiniz. O şekilde çalışmanıza devam edebilirsiniz. Yana açış olacak şimdi. Öncelikle normal duruyoruz. Karşıya bakıyoruz ve kolları yana açıyoruz. Şimdi poşeti aldık ve kaldırıyoruz. Çok fazla yukarıya kaldırmanıza gerek yok. Yani şuraya kadar kaldırdığınız doksan derecenin daha fazla üstüne çıkmanıza gerek yok. En azından plaj vücudu yapmak isteyenler için geçerli. Yani gidip tabii ki de yüz kilo bodybuilder kasları beklemeyin. Yani böyle omuzlar beklemeyin. Bu taraftan bir de göstereyim. Bu arada e, diğer iki bölümde kanalda yayında Yaza Fit Gear serisinin oynatma listesinden ulaşabilirsiniz. Göğüs ve kol kaslarını paylaşmıştım. Onlara da bakabilirsiniz. Bu şekilde çalıştırıyorsunuz. Şimdi de arka omuza geçelim. Arka omuz için yapacağımız şey çok basit. Eğiliyoruz. Yani böyle doksan dereceye kadar belimizi burada kesinlikle düz tutuyoruz. Yani bu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde falan durmayın. Bu şekilde duruyorsunuz. Buradan harekete başlıyoruz ve bu şekilde hareketi uyguluyoruz. Tamamen yana açmayın şu şekilde. Tamamen arkaya da götürmeyin. Yani kırk beş derecede açarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Yani omuzun çalışması açısından. Bu şekilde hareketi uyguluyoruz. Şimdi arka omuz için bir hareket daha var ama bu hareket bayağı zor ve uygulanması da zor. Bu yüzden ilk önce bunu öneriyorum. Ee, gelişirseniz bunu da deneyebilirsiniz ama bu cidden bayağı zor ama gelişim açısından da sizlere bayağı bir katkı sağlayacaktır. Şimdi o hareketi göstereyim. Öncelikle yere yatıyoruz. Umarım videoda da çıkıyordur. Ondan sonra dirsekleri böyle yana koyuyoruz ve kendimizi kaldırmaya çalışıyoruz. İsterseniz yukarıda statik olarak da tutabilirsiniz. Yani bayağı bir arka omuzu yakıyor diyebilirim. Yani bu hareketi de isterseniz yapabilirsiniz. Evet dostlarım, video sonunu çekmeyi unutmuşum. Eğer video işinize yaradıysa beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom.
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.